Efendim selamlar. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Bu bayram sürecinde videosuz ve yayınsız geçirdiğimiz günlerin bir tık acısını çıkartmak amaçlı daha önceki videonun sonunda da belki dikkat ettiyseniz söylemiştim. Behçet'le beraber güzel maçlar çıkıyor ve devamını getireceğim diye son maçı biraz bekledim. Onun haricindeki maçlar çok fazla maç çıkıyor aslında Behçet'le ama yani size anlatabileceğim böyle püf noktalı bu tankla nasıl oynanabilir ve bunun özelliklerini de hani maçın içerisindeyken ufak tefek bahsederek daha efektif nasıl bir şekilde kullanabiliriz kısmında bu bayramın yaramaz çocuğu, haşarı çocuğu aynen misafir çocuğu gibi böyle vurup vurup dağıtıp ortalığı kaçan ve bir şekilde de hayatı tutunmaya çalışan, maçın içerisinde tutunmaya çalışırken bakın bu şekilde TVP'lere 1800 hasar verdirtebiliyor. <laughs> Değişik işler. Evet, hoş geldiniz tekrardan. Şimdi bunun özelliği şu, normalde 3 tane şarjörlü olan topu vardı. Ben dörtlüsünü tercih ediyorum. Bir arkadaş söylemişti yayındayken. Enteresan yani hem delişi düşmüyor hem de DPM'i yükseliyor. Bu şekilde kullanmanın avantajı çok büyük ve mermi geçiş süresi de ve genel doldurma süresi de kısalıyor. Yani biraz daha hasar potansiyeli yüksek bir hale gelebiliyorsunuz. Herhangi bir değişik bir özelliği onun haricinde yok. Bu topu kullanmanız avantajlı olabilir. Şimdi ilk maçımız birincilik madalyası. Diğerleri tank ası maçı olacak. Yani bunlar da aslında daha çok yani karşı taraftaki düşman takımının hallerine göre, durumlarına göre biz de biraz şekilleneceğiz. Bunları anlatmaya çalışacağım zaten sizlere. Yani birincisinde ilk maçta karşıda düşman takımı var. Evet, bizle ilgilenmiyor ve biz bunu nasıl kullanabiliriz? Hem tespitimizi yapıp hem de hasar konusunda da bir tık kendimizi nasıl avantajlı hale getirebiliriz kısmındayız. Bir tane light tank ve bir tane medium tank olmasına rağmen benimle ilgilenmiyorlar. Bu tarafa gelmemişler. Muhtemelen o ağır tank tarafına gidip bu köşeyi biliyorsunuz. En köşedeki yer. Birazdan da zaten maçın sonunda da göreceksiniz. Hasar yapma peşinde olan light tanklar ve medium tanklar genel olarak böyle oynuyorlar ya hani aman hasarımı atayım ben, umurumda değil maçın gidişatı gibi gibi durumlarda işte birazdan onun sıkıntısını yaşayacaklar. İkinci maçta ise daha farklı, hiçbir şekilde gelmeyecek. Üçüncü maçta da daha böyle haldır haldır üzerimize bastıktan sonra biz neler yapabiliriz kısmını inceleyeceğiz. Efendim gördüğünüz üzere Rheinmetall Panzer karşı tarafta bu bizim düşman tanklarımız, pardon dost tanklarımızı yavaş yavaş inceltiyor. Ben de buradan hem tespit yapıp hem de şarjörümü bir şekilde kullanmaya çalışıyorum ama karşı tarafta iki tane ciddi tank var. Yani 183 bana çok ciddi hasarlar verebilir. Tek atışlık pozisyona düşürebilir. VK da aynı şekilde zırhıyla ama ben kendimi çok fazla göstermediğim için ve ön taraflarında da bizim dost tanklarımız olduğu için Onlardan ciddi atış yemektense benden atış yemeyi tercih ediyorlar genelde. Burada çok fazla bir tehdit kalmamasına rağmen ve ben aşağı yukarı şu anda 2000 küsür hasarı devirip daha fazlasına giderken şu an hala durum dikkat ettiğiniz üzere 4-3. Yani çok fazla böyle bir değişkenlik yok. Yani o kadar hasar yapmamıza rağmen takım olarak çok ön plana geçen bir tank yok şu anda. VK yan tarafını vermiş. Onu da aynı şekilde kullanacağım. Bu VK benden bayağı bir çekti. Sıkıntı ama tespit oldum o çalıdan çıkması nedeniyle. Çalıdan çıkmamış olsaydı belki bir tık daha hasar yapabilme olanağım olacaktı. İşin kötü tarafı şu. Karşı taraftaki RHM ne kadar light tank özelliği olmasa da tankın kendisinde izli mermi gibi bir özellik olması dolayısıyla bana yapacağı herhangi bir seken atışı bile benim tespit süremi uzatacak ve en büyük tehditlerden bir tanesi olarak da ben burada sıkıntı yaşayacağım. Gördüğünüz üzere sağ taraftan bana o mermi geldi ve ampulün üzerindeki bu artış işaretinden de tespit süremin arttığını burada kestirmek zor değil ama ben yine de aldandığım için burada çıkıyorum. Onu unutuyorum bu maç içerisinde ve 450'lik bir hasar yedim. Bu 450'lik hasar beni gerçekten sıkıntıya sokacak ama yine de bir şekilde Foch da orada desteğini sağladıktan sonra ben burada RHM'ye karşı yemeyecek şekilde pozisyonlanıp orada yine VK'yı çekmeye sağladım derken sırada hasar düşkünü olan arkadaşımız <laughs> RHM Panzer'ı çekmek kaldı. Ben yine şu şekilde hafif böyle sağlı sollu yapıyorum ki özellikle hani ondan gereksiz atış yemeyeyim. Bir şarjör daha boşaltayım. Hem destek hasarımızla hem hasarımızla da burada bakalım maçın sonunda neler yapmışız ve bir sonraki maçta neler yapacağız görelim hep beraber. Hemen değerlere baktığımız zaman ise yaklaşık 4900'lük bir hasar olması lazım. Aynen 4900'lük bir hasar ve 2687'lik de bir hasar yardımı. O baştaki TVP'nin bir baykuş gibi o tarafa tünemesi dolayısıyla ben de onu özellikle tespit etmek için gittim ve bu şekilde bir sonuç çıkarttık. Bu hasar destekleri de gerçekten çok güzel oluyor. Şimdi haritanın yani madalya almanızda çok büyük bir avantaj oluyor. Şimdi şu haritada özellikle kullanmanız gereken bir nokta light tanksanız burayı kesinlikle kullanın abi. Ama karşı tarafta gördüğünüz üzere light tank ve medium tank yok. Yine de ben bu taraftan çıkıyorum. Bakın şu nokta hem sağ taraftaki yolu hem sol taraftaki yolu gösteriyor. Yani biraz daha o gerideki nokta. Buradan kaçabilme imkanınız, olanağınız oluyor. Diğer taraftan bir soldaki köprü ayağından çıkarsanız bu sefer kaçabilme olanağınız çok fazla olmuyor ve bir anda eğer oradan ağır tank gelmiş olsaydı ben bunun sıkıntısını yaşayacaktım. Bunu kesinlikle kullanın abi. Yani es geçmeyin. Sağ taraftaki genelde o taraftaki yolu kullanırsanız kaçabilme olanağınız var. Şimdi hepsi bu taraftan geldikten sonra yapmam gereken şey burada bir tane tanka veya iki tane tanka burada nişan alıp ateş etmek ve onların dikkatini dağıtmak. Bakın Jagdpanzer döndü.
Rhinoceronte de aynı şekilde döndü. Burada dönmelerinin çok fazla bir önemi yok aslında. Yani dönseler aslında bizim ağır tank tarafından yiyecekler ama ben onların dikkatini dağıtmaya çalışıyorum. Atışımı yapıyorum gene. Bakın şu anda Jagdpanzer'e gene bana dönmeye başlıyor. Döndü ve döndüğü zaman bakın ne olacağını görün. İşte bu şekilde çevirebilmek ve Rhinoceronte'nin de benim üzerime gelmesi, burada benim dost tanklarıma bir tane tankı düşürdüm ben arkadaşlar. Yani buyurun siz diğerlerini yemeye bakın demiş oluyorum. Ama burada da kafa kafaya kalmamaya özen gösterin ağır tankla, çünkü bir light tanksınız. Herhangi bir zırhınız yok. Kullanabileceğiniz çok fazla bir şey olmadığı için genelde ne yapacaksınız? Bu şekilde tespitinizin yok olduktan sonra bir an önce hemen pozisyonunuzu değiştirip ve yine farklı bir tankı oradan çekebilmek ve bir parça daha onlardan koparabilmek. Yani açıkçası şey gibi, örneğimi mazur görün. Çakal gibi. Hani sürekli böyle bir tırtıklama peşindeyiz yani. Buradan tekrardan geliyoruz ve bir ağır tankı daha buradan üzerimize çekmeye çalışıyoruz. Bakın Rhinoceronte sağ tarafa doğru gitmiş. En sağa gitmiş. Benim kovalayacak gibi bir durumu yok. Zaten tespitim geçti. O dümdüz giderken tekrardan geri dönüp bana gelmesi zor bir ihtimaldi. Evet, ikinci leşimizi tırtıklarken aslanların elinden kurtarmaya çalışıyoruz. Gene aynı şekilde burada 4 mermi boşalttım ve tekrardan kaçıyorum abi. Bu şekilde güle güle MV yokçum deyip <laughs> burada yine aynı hareketi yapıyorum. Bir fake atmayı deneyeceğim. Bakalım yiyecek mi yemeyecek mi? Şurada hafif bir bu taraftan gelecekmişim gibi ama MV'nin çok iyi bir oyuncu olduğunu zaten düşünmüyorum. Muhtemelen yememiş de olabilir. Belki dümdüz geliyor. Aynen dümdüz geliyor. Önemi yok. Bir tane daha atış yesem bile maksimum. Şöyle 3 mermimi de boşalttım. Son mermi de kaldı. Ve tekrardan dolduruşa geçiyorum. Aslında hemen böyle dolduruşa geçmemenin de çok avantajı var. Sadece düşman tanklarının nerede olduğunu artık hepsi tespit olduğu için, nerede olduklarını da bildiğim için özellikle burada o doldurma süremi tekrardan kullanıyorum. Normalde bir anda böyle kafa kafaya kalabilirsiniz ve daha önceki incelediğim Progetto 65 gibi bu tank auto reloader bir tank değil. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Auto reloader konuşamadım. <laughs> Gibi gibi durumlar. Son tankımız artık Super Conqueror. Ona da atışlarımı yaptıktan sonra yaklaşık burada 5K'lık bir hasara geleceğiz diye tahmin ediyorum. Halbuki belki flank atmamış olsaydım biraz daha hasar benim üzerime kalacaktı. Ama yani ya da tek bir tanesi çekebilseydim. Önemi yok. Burada da hasarımızı yaptık. Son maçta da dediğim gibi aşağı yukarı 6.5K'lık bir hasar ama yani orada içerisinde dikkat etmemiz gereken farklı farklı nüanslar var. Onlardan da bahsetmem sizin için çok büyük avantaj teşkil edecektir diyelim ve bunun da değeri hemen maç sonuçlarına bakalım.
Tankası madalyası yine 5165'lik bir hasarla beraber burada da ağır tankları böyle mıncıklaya mıncıklaya onları da bitirmeyi sağladık diyelim. Son maça geldiğimizde ise yine kanal haritasında bu sefer ters taraftan karşımızda bir tane de T62A gözüküyor ama bakalım neler olacak, onu da izlemiş olalım. Yanımızda da bir tane Progetto var ama Progetto'nun çok fazla ters bir yerde kalacak ve maçı okuyamamanın cezasını çekecek. Evet, ben yine standart noktama gidiyorum ve karşı taraftan ne gelip ne gelmeyeceği, en azından bu taraftaki medium'un buraya gelip gelmeyeceği, beni tespit edip edemeyeceği konusunu bir öğrenmek istiyorum. Ama çok fazla bir hareketlilik görmediğim için ve C tarafı da alındığı için şurada hafif şöyle çalının içerisine girip tespit edebilmenin önemi yüksek. Bakın karşı taraftaki tank avcıları ve ağır tanklar gözüküyor. Onları tespit ettim. Tespit edilen bütün tanklar şu anda ön tarafımda atış yapma imkanım var ama atış gelmediği için ilk başta bir dere durdum, bekledim. Özellikle palet olarak aldım ki atış yiyebilsin gibisinden çok fazla bir destek gelmedi açıkçası. Devam edeceğim. Buradan şimdi T62A ve AMX-50B geliyor. Sıkıntı, pardon, T110E5 geliyor. Hemen orada spotumun geçebileceği şekilde kendimi geri aldıktan sonra bu salvoyu yapacağım. Ama Progetto bunun farkında değil. Haritaya bakmadı ve Progetto'nun üzerine saldıran o 3 tane ağır tankı ve medium tankı da aynı şekilde burada arkadan yakalayıp arkadan atış desteği sunabilmem lazım. Şu anda onu öldürmekle meşguller ve öldürdüler zaten. Ciddi bir tank geldi şu anda. Ne yapabiliriz? Normalde hiç böyle arkana bakmadan yarının yokmuş gibi kaçabilirsin de aslında ama yapmak istediğim şey o değil. Çünkü arka tarafta bakın gördüğünüz üzere haritada şu an tam karşımda olan 183 tanka gibi bir atış desteğimiz var. Ve ağır tanklarımız da basmış değiller. A tarafına doğru gitmemişler daha. Hemen kendimi aşağı atıyorum. Tespit olmamam lazım. Tespit olduğum zaman ben de bu sefer karşı taraftaki tank avcılarından yiyebilirim. Hazır tespitleri de duruyorken burada atış bekleyeceğim ve beklediğim atış geldi. T62A atışını yapıyor ve ben de çıkıp burada AMX'ten korunabilecek şekilde maksimum bir atış yiyecek şekilde burada T62A'yı çekeceğim. Hem tespit konusunda hem de DPM konusunda bize sıkıntı yaratacak bir tanktı. Burada çektim. AMX'ten de yemeden devam ediyorum. Geri mi gideceğiz? Tabii ki hayır. Orada T110E5 gibi, AMX-50B gibi şu anda pozisyonlarını almış ve bizim kendi base'imizde duran tankları rahatsız eden iki tane daha tank var. Ben buradan çıkmaya çalıştım ama yanlış bir nokta. Daha çok çayırın, çimerin daha koyu olduğu yerlerden çıkmaya çalışırsanız sizin için avantajı olur. Tekrardan rahatsız etmeye gidiyorum abi. Neden? Çünkü siz yaramaz bir çocuksunuz. Yani sizin hem bu şekilde efektif bir abuk sabuk bir zırhınız da var. Böyle bir durumunuz da var. Sektirebiliyorsunuz da.
Hem de çıkıp çıkıp o şarjörünüzü boşalttığınız zaman aşağı yukarı 1100'lük 1200'lük bir hasar verebilme potansiyeliniz var. Sağa sola bakıyorum. Aslında buradaki nokta biraz sıkıntılı. Sadece karşı taraftaki tank avcıları vurabilir ama onlar da pozisyonu değiştirmiştir diye umuyorum. Ve şimdi tekrardan şarjörümü doldurduktan sonra atışlarıma devam edeceğim derken birinci atışım anca girdi. İkincisi de AMX 50'ninki de zaten zurna bir topu var şu anda AMX'in. Burada sıkıntı yaşamadan AMX 50B'yi çektik. Derken Kranvagn doğru tarafa bakıyor ama tespitim olmadığı için ve burada çalı bonusunu da kullandığım için onu da hiç riske girmeden, bir atış yemeden burada çekiyorum. Karşımda bir tane de baktım burada ama gözükmüyor o. T110 E5'i gördüm. T110 E5'in de burada olacağını tahmin ediyordum. Şimdi önemi yok. Burada flanklayabilirim. Bir light tankım hemen arkasında böyle taretinin tam arkasında kalacak şekilde onu da çatır çutur abi şarjörümüzü bitirecek şekilde derken fake attı bana ama geri geri de hiç sıkıntı yaşamam. Şöyle özellikle daralmaya çalışıyorum. Dikkat ettiyseniz ki bir atış bile yemek istemiyorum aslında ama yesek de pek fazla problem olmaz. İki tane tank avcısı kalıyor onun haricinde ama üstünlük puanlarını almışlar ve gidiyor. Son atışta son mermide şöyle bir durumum var dikkat ettiyseniz eğer. Bakın mermim bir tane kalmış. Ben size bu maçlarda özellikle ya da canlı yayınlarda söylediğim şey şu. Bunun hep tam katsayılarını alın. Misal söylüyorum. APCR mermi almışım kaç tane? 12 tane. HE mermi almışım 4 tane. Yani şarjöründe 4 varsa 4'ün katı şekilde alın ki bu şekilde durumlarda kalmayın diye. Ama hepsini 4'ün katı alma gibi bir durumunuz yok. Bir tane mermi boşta kalıyor. O bir tane mermi artık AP mermi kaldığı için de <laughs> onu da maalesef tekrardan geri yüklemek durumunda kaldım. Burada FV gözüküyor. Hafif bir tespitim geçsin gibisinden burada şey yapıyorum. D diye yazacağım şimdi. Evet aynen. Neden? Çünkü üstünlük puanları hala D üzerinden devam ediyor. Ve şu anda 2'ye 2 kaldık. 183'ün ölmesi durumunda ekstra 30 pardon 40 daha üstünlük puanı alıp direkt galibiyet alabilirler. O yüzden al dedim ama hiç dinlemiyor. O can puanı olmasına rağmen de bir yerlere çıkıp hasar mı yapmaya mı çalışıyor artık yine bilmiyorum ne deniyorsa. Bunu düşünebilen çok fazla oyuncu yok. Bunları göz ardı etmeyin abi. Ufak tefek nüanslar yüzünden maçlarınızı vermek durumunda kalır. Sonra başınızı taşlara vurabilirsiniz. Dikkatli olmanız gerekiyor yani açıkçası. Şimdi tespitim geçti. Bundan sonrasında artık üstünlük puanı olarak da bir yere varamazlar öldürseler de. Sadece benim şurada korktuğum şey A tarafına muhtemelen gidebilirler. Yani A tarafına gitmeleri bize sıkıntı yaşatır. Ben hemen bu yüzden tespite çıkmaya çalışıyorum ama yine yanlış yerden çıktığım için Tekrar geriye çekilmek zorunda kalıyorum. Hafif bir şekilde kendimi göstereceğim derken beklediğim yerde 183 çıktı. Hemen onu çekebilmem lazım. O da muhtemelen şu anda dönüyor. Hızlı bir şekilde döneceğim çünkü 183 de bizim 183'ümüz de gitti. Burada Allah'tan o taretini çeviremeden çektik ve üstünlük olarak ön plana geçtik. Aslında <laughs> geçmeseydi muhtemelen o karşıdaki Minotaur'u da flanklar atışımı biraz daha taçlandırırdım ama yine de bu 6496'lık yani aşağı yukarı 6500'lük bir hasar yapmamıza ve 1173'lük de bir hasar yardımı vermemize engel olmamış diyelim. Behçet'le oynamak bu şekilde abi. Yani çok fazla tanıtmış değilim. Çok fazla değerlerinden bahsetmiş değilim ama yine zaten canlı yayınlarda bunu bahsediyoruz. Tekrardan bu şekilde gelmeniz canlı yayınlara istediğiniz tankı da size cevaplama olanağı sunar bana diyelim ve bu şekilde umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize dikkat edin.